Şu yollar uzun yollarda, yar bize üzüm yollar. Ayrılık mektubunu da yazar da güzün yollar. Bağları görmedin mi de gülünü dermedin mi? Kurban olduğum dağlarda yar geçti görmedin mi? Dağda duman var molada, geçitlerde dar mola. Karşıda duran güzel de ela gözlü de yar mola.
Dağlarda dumana bak da, terekte durur tabak. Alsam yari de koynuma da, ışımasa da hiç sabah.